Merhaba arkadaşlar, ben Şirazi.
Ben İsrail.
Ben Ziko.
Bugünkü bugün yine bir cezalı oyunla karşınızdayız ve bugün vurma cedvelini, vurma cezalı oyunumuz ve cezamız da gördüğünüz gibi pul biber. Gerçekten çok acı. Bugün yeni bir konumuz var arkadaşlar. Ziko, nasılsın Ziko?
İyiyim, sen nasılsın? Merhaba sayın seyirciler.
Biz deyiz. Sadece merhaba diyor. İsrail'de eski videodan tanıyorsunuz videoda.
Evet, iyiyim.
Evet, oyunumuz <clears throat> üç oyunumuz şaşırtmacı olacak. Hızlı hızlı sorular soracağız. Yanlış cevap veren pul biberi eline töküp tadına bakacak. Gerçekten öyle kolay bir şey değil yani. Gerçek biberden de acı. Evet, başlayalım. Önce Ziko sen İsrail'le oyna.
Yok yok. Ben
Başlayalım mı?
Hadi başlayın.
tamam.
dört defa dört.
on altı, on iki, yirmi, yirmi dört, elli altı, kırk iki, elli altı, altmış dört, seksen bir, seksen bir, dört,
dört defa üç. beş defa dört. dört defa altı. yedi defa sekiz. altı defa yedi. sekiz defa yedi. seksen sekiz. dokuz defa dokuz. dokuz defa dokuz. iki defa iki. üç defa üç.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
altı, bir.
bir defa bir.
Arkadaşlar İsrail yanılmadığı için Ziko pul biberin tadına bakacak. Buyur Ziko.
Çok şirindir. Çok şirin.
<laughs> Türkçeden şey, Türkçeden.
Adana. Urfa tatlısı. Çok.
Göster sayın seyircilere.
Lan.
İşte sadece elinde görünüyor, biraz yukarı kaldır. İşte elinde görünüyor bu beyaz. Şimdi tadına bakacak, buyur.
Eşheden la ilahe illallah.
Saçını.
<laughs>
Evet.
Kadar.
Sayın seyirciler, Ziko uçtu.
Lan çıktı lan.
Şimdi onu beklemeliyiz.
Tamam, seçip geliyorum.
Birazcık bekleyelim.
Tamam, seçip geliyor.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok acı. Gerçekten.
Bir dakika.
Yakından buyurun bakın. Gerçekten çok acı bir.
İndi deyəm, indi deyəm, indi deyəm.
Ya işte Ziko da geldi sayın seyirciler. Şimdi İsrail bana soracak. Devam ediyor oyunumuz.
Evet. Ee, dört dəfə beş, beş dəfə yeddi, dört dəfə səkkiz, dört dəfə iki, səkkiz dəfə doqquz, beş dəfə altı, üç dəfə iki, doqquz dəfə yeddi, səkkiz dəfə beş, beş dəfə dörd, yeddi dəfə beş, qırx dəfə, e, dörd dəfə doqquz, dörd dəfə yeddi, beş dəfə səkkiz, altı dəfə yeddi,
yirmi otuz beş otuz iki sekiz yetmiş iki otuz altı altmış üç kırk yirmi otuz beş otuz altı yirmi sekiz kırk kırk iki kırk
beş dəfə səkkiz, üç dəfə iki, üç.
altı. Arkadaşlar yanılmadığım için İsrail pul biberin tadına bakacak. Bu arada arkadaşlar soruya cevap vermek için üç saniye bekleyeceğiz. üç saniye cevap vermeyen resmen namağlup mağlup oluyor. Evet, Ziko Pajani'ye değdi geldi sayın
Pajarni çağırın şimdiden.
Ee.
Şimdi Pajarni çağırın.
seyirciler. Hazır duruyorlar orada.
Dök dök lan.
Basıntılı suyla adamın ağzını.
İyi.
Şimdi elinde göster sayın seyirciler, işte yine pul biber ortada, beyazları görüyorsunuz. Ben şu an şanslıyım sayın seyirciler, yeminle. O <clears throat> oha diyorum arkadaşlarımıza, yine buradan teşekkürler ediyorum. Onlardan ilhamlıyız yani. Arkadaşlar sırayı yuttu, yutmalısın. Yutamaz, yutamazsın. Çiğne biraz.
İki dakika gördün deyib gəlir.
Arkadaşlar şimdi ben bunu biraz sırayla geldi şimdi. Ben hangi arkadaşımıza vereyim, hangisi ister? İster misin?
Oh.
Evet, Selim, Selim.
İster misin?
Adana tatlısı.
yedi kere yedi sekiz.
yetmiş iki.
Ve seyirciler, pul biber ilk defa da geliyor.
Nako.
Buyur. Eline çekmelisin lan. Kaslı bu. Şimdi Ziko tök lan. Ne? Ben tökeceğim, ver buraya. Hile yapma lan.
Evet.
He.
Evet, tamam buyur.
Arkadaşlara da gösterelim hadi. İşte arkadaşlar biraz sana elinin ortasında var burada.
Yiyip kutarana sonra götür.
Evet hadi yiyelim şimdi. Ben şanslıyım. Evet. Arkadaşlar şimdi
Suyumu deme lan! <laughs>
arkadaşlar <laughs>
Sakızı yuttum la. Aa!
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Lan suyum içti lan. Lan suyum içti.
Getirirsin lan, koy oraya.
Suyu sana getireceğim yani.
Şimdi aynı sırayla devam ediyoruz. Buyurun arkadaşlar. Bu sefer sırayla Ziko'ya verecek.
Evet.
Yok yok sıra.
Yo, ben koy.
Ziko'ya Ziko'ya verecek.
Beş defa altı.
otuz altı.
Pul biber.
İşte karşınızda.
Pul biberi bilmiyor ya amık.
Biraz bir tarafta durun.
Ben dökeceğim lan, buraya gel.
O, o tarafta durun. Sen kim katım?
Lan merak etme, dayındıracağız gibi bitirsin suyunu. Göster lan onlara. Evet görüyorsunuz işte beyaz şeyler orada tane var. Biz görüyoruz yani, emin olun ve arkadaşlar gitti. Sadece bak yine bir
Evet, hepsi gitti arkadaşlar. Bir dakika bekleyelim, gelirler. Bu drama lazım tamam. Evet, geliyorlar. La gel la.
Hazırım lan.
Evet.
Başladık. Şimdi bana bir nefer vermeli ki o da Ziraettin Ziko oluyor. Tam biraz Ziraettin. otuz ismi biliyoruz. Amına koyduğum Ziraettin.
Evet.
Evet.
beş ve beş.
yirmi beş, otuz, kırk dokuz, altmış dört, elli altı, yetmiş sekiz, ay sekiz elli altı mı eləyir?
beş defa altı. yedi ve yedi. sekiz ve sekiz. sekiz ve yedi. yedi ve sekiz. dokuz
Ha?
Oo yandı yandı. Üç tane cevap verme.
Ha, ha, elli altı, elli altı demişim.
Üç tane. E ne üç tane?
Dedim de görüm düz mü deyirəm. Davay başla.
beş defa beş.
yirmi beş, seksen
dokuz defa dokuz.
Şike yapıyor
bir,
sekiz defa yedi.
arkadaşlar.
elli altı, elli altı, yirmi beş, on altı, yirmi dört, otuz beş.
yedi defa sekiz. beş defa beş. dört defa dört. dört defa altı. dört defa dokuz. otuz altı.
Vay be!
Evet.
Arkadaşlar yandığım şeye bakın. Ama benim de sıram gelmişti değil mi ama? Arkadaşlar çok korku.
Evet.
Yok ya, yes olmadım ben.
Lan.
Teşekkürler
Ne
Lan şike yapıyor.
arkadaşlar.
oluyor lan? Ne yiyorsun?
Ağzına sokarım.
Arkadaşlar çok pis adamlar bunlar, pis adamlar.
Vermem lan, yiyeceksin.
Evet ey. Arkadaşlar göster.
Arkadaşlar pul biber elimde görünüyor orada.
Evet görüyorsunuz.
Şimdi otur.
Hep biz yanacaktık değil mi? Sen ya. Şimdi sen yan. Ne çok yedik.
Yemedim arkadaşlar
Ay ye.
Çok fazla
Yemelisin.
elimde.
yemişsin. Ağzın yandı.
Durun ya durun.
Yemelisin.
Ya gerçekten ama.
Aç bana da, aç bana da. Suyun var ye.
Ay bu buradan.
Şimdi bakalım ne tepki, ne tepki verecek.
Ah! Ah! Ah!
Tamam tamam.
Ne lan?